Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi size bildiğim şarkıyı söyleyeceğim. Sevgili fındıklar, yanımın deliğinden çıkaran, kaderin püsküllü bela, çıkarsan. Ocağına düştüm yavrum, sıcağına düştüm yavrum. Eyvah! Ocağına düştüm yavrum. Arkadaşlar bu şarkımız bitti. Şimdi Galatasaray'a geçiyoruz. Neydi? Sen gözümün nuru, ama hiç hayatta kim bulundu? Canlı Galatasaray, sen bak şampiyona, elisi süpürles kerimde. Canlı Galatasaray. Aa, beni bu, beni bu kimseye vermem. Beni bu, beni bu söylemem ismini biliyor kendimi. Kalbim tek sahibi yok, hibi yok. Aa, beni bu, beni bu kimseyi vermem. Beni bu, beni bu söylemem ismini biliyor kendimi. Kalbimi tek sahibi yok. Oo, beni bu, beni bu kimseye vermem. Beni bu, beni bu. Sensin güzeli, dünyalar güzeli. Benden bir tane daha yok. O gözlerine güveneyim. Bir gün aklımı ağır, ağırmaz. Verme geri. Sırada anne. Aşkın olayı. Aşkın olayı neydi?
<laughs> Söylenmedi.
Aşk. Söylenmedi. Söylenmedi hiç. Bu aralar sayende çok şikayet gelmiş salayım. Aşkın olayı söylenmedi hiç. Ah, sana işte benden önce uhu biliyorsun sen de ince ince yandım yere. Orası sayende çok şikayet gelmiş sarayım. Aşkın olayı. Şimdi sırada fındık kaldı. Bıdı bıdı. Bıdı bıdı çekti. Sen hop. Sen gidip bıdı bıdı çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Bıdı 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 çekirge. Hoplayıver çekirge. Zıplayıver çekirge. Sırada hangisi?
Komşu komşu oğlum geldi mi? Geldi geldi. Ne getirdi? İnce boncuk gibi gibi. Sana bana dağ gibi. Karı kedi. Karı kedi nerede? Ağacı kaçtı. Ağaç nerede? Suya düştü. Su nerede? İnek düştü. İnek nerede? Dağ kaç. Dağ nerede? Yandı. Bitti, kül oldu. Arkadaşlar, kanalımız bitti. Şimdi sahneden çıkıyoruz. Sizi çok özleyeceğim.